Sarhoşum ah Düşünmekten Öldüm ben ah Hep sevmekten Her akşam vodkara Her akşam botkara kırılır şarap İçtikçe delirir insan olur harap Kurtar beni bundan ne olursun yarap Bitsin korkunçlara Bittim ben Aa. Düşünmekten Yoruldum <laughs> Hep sevmekten Korkunç Serap, Serap, Her Akşam Bok Karakırı Ve Şarap İçtikçe Delirir, insan Olur Harap, Kurtar Beni Bundan, Ne Olursun Yarab Bitsin Korkunç Serap, Bittim Ben Daha yok. ben? canımdan. Sevgilime gidiyorum ya. Ay <laughs> ben gidiyorum yine. Gidiyorum, gidiyorum çünkü. Gidiyorum, beni kovacak. Kovacak beni. Seviyorum onu. Ne yapayım? Seviyorum. Dar, yani, kovsun. Daha da